Dış kulak iltihabı dış kulağımızın enfekte olması anlamına gelir. Ee, dış kulak iltihabı akut difüz şeklinde olabilir. Difüz demek yani yaygın. Ee, kulağımızın giriş kısmından içerideki cildin enfekte olmasıdır. E, lokalize olan bir akut iltihap da olabilir. Akut iltihap kıl, kulağımızın dış kısmında olan, dış kulak yolumuzda olan kıl köklerinin lokalize iltihabıdır. Bunlar genellikle tedaviler antibiyotik, kulak damlaları ve ağrı kesicilerle yapılmaktadır. Bunun nedenleri genellikle deniz ort yani havuz, denize hastalar girdikten sonra dış kulak yolunda sıvı kalması nedeniyle ortaya çıkan mikrobik hadisedir.